Gidiyorum. Lakin aklım da sizde kalacak sultanım. Rica ediyorum öfkenize yenik düşecek bir şey yapmayın.
Merak etmeyin paşam. Yalnız değilim. Siz dönene kadar burada. Şah Baba'nın yanında kalacağım.
Bu bir nebze olsun rahatlatıyor beni. Ketüdam Ali Ağa da burada olacak sultanım. Ali Ağa!
Sultanım. Paşam.
Ali Ağa Bosna'dan geldi sultanım. Ben orada vazifeliyken en sadık adamımdı. Yıllardır bana hizmet ediyor. Her türlü mevzuda ona güvenebilirsiniz.
Hala.
Kızlar, Allah aşkınıza acele edin yahu, oyalanmayın. Çabuk çabuk. Sen nereye böyle?
Şehzade Selim'in haremindeyim ağam.
İyi madem öyle haydi. Sen?
Bayezid Hazretleri'nin haremindeyim ağam.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Fahriye Kalfa nerede bir cılız bulduysa getirmiş toplamış buraya. Ağalar haydi siz de bunları toplayın çabuk has bahçeye götürün. Haydi haydi. Haydi çabuk çabuk çabuk. Haydi oyalanmayın Allah aşkına. Afife Hatun'um.
Sümbül Ağa, hazırlıklar bitmiştir inşallah.
Bitti bitti. Bitti bitmesine de ben de bittim. Vallahi günlerdir helak olduk helak.
Şikayet etmesen şaşardım zaten. Hürrem Sultanımız şehzadelerimizle has odaya geçtiler. Veda faslı başladı. Sen de Hasbahçe'ye git, ağaların başında dur.
Afife Hatun'um. Hünkârımız gidince Mahidevran Sultan ve Şehzade Mustafa Hazretleri sarayda mı kalacaklar?
Başka nerede kalacaklar?
Öyle de Hürrem Sultanımız bir hayli tedirgin. Başlarına bir iş gelmesin.
Bizler ne güne duruyoruz Sümbül Ağa? Hadiselere mani olacağız. Hünkârımız dönene kadar hiç kimsenin kılına dahi zarar gelmeyecek.
İnşallah.
Allah hünkârımızın yolunu açık, kılıcını keskin etsin.
Cihangir, sen validemin yanına git. Ben de birazdan geliyorum.
Afife Hatun, benim dairem hazır değil mi?
Hazırlandı sultanım. Bir eksiğiniz, gediğiniz olursa derhal temin ederiz.
Şah Sultanımızın yanında kalacağını sanıyordum.
Evladım neredeyse ben de orada kalırım.
Ne oldu Mihrimah? Bir sakıncası mı var?
Hayır. Arzu ederseniz siz de gelin sultanım. Böylece sık sık görüşürüz. Zira hünkârımız seferden dönene kadar ben de buradayım. Validemi yalnız bırakmayacağım. Malum ne vakit sefere çıksa başına bir felaket geliyor.
Ne demek istiyorsun sen? Valideni kimden koruyorsun? Bizden mi?
Kim olduğu mühim değil. Hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip valideme saldıranlar olursa Allah şahidim olsun ki buna sessiz kalmam. Bu odadaki herkesin canı yanar. Herkesin.
Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da tehdit ediyor bizi. Yazık.
Hatice, saraya dönelim. Afife Hatun, haremden sen mesulsün. Hünkârımız gelene kadar tek bir hadise istemiyorum.
Merak buyurmayın sultanım.
Sultanım, sultanım.
Sessiz ol ağam.
Sultanım, bağışlayın böyle destursuz geldim ama mesele mühim olmazsa.
Hayırdır inşallah, ne oldu gene?
Konya'dan bir haber geldi. Şehzade Selim hakkında malumat göndermişler.
Ne olmuş ki?
Söylediklerine göre şehzademiz Selim hastalanmış, vaziyet iyi değilmiş.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ciddi bir şey mi sultanım?
Bilmiyorum. Derhal validemin gelmesini istemiş.
Sultanım.
Sümbül Ağa.
Sultanım, Hürrem Sultanımızla konuştunuz mu?
Hazırlığını yap. Validem yarın sabah erkenden Konya'ya kardeşimin yanına gitmek istiyor.
Nasıl olur sultanım? Hem Şehzade Mustafa Hazretleri ne derler? Katiyen müsaade etmezler.
Ben abimle konuşurum. Sen dediğimi yap. Yarın sabah erkenden gidecekler.
Allah'ım sen şehzademizi bize bağışla Hak Muhammed hakkı için.